Arkadaşlar Şubat ayına girdik. Her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Dün ziraat odasını aradım ve salep diktik, bunu nasıl kaydedeceğiz diye sordum. Bana şöyle cevap verdiler. Bugüne kadar biriken aidat borcu varsa onları ödeyin. Salebi diktiğiniz yerdeki arazinin tapu ve pafta numaralarını getirin. Satın aldığınız salebin faturasını getirin. Biz bir dosya hazırlayacağız. Bu dosyayı Tarım İl Müdürlüğü'ndeki yetkiliye teslim edeceksiniz. Bize söylenenler bunlar. Samsun on dokuz Mayıs ilçesinde Dereköy Mahallesi'ndeki hobi bahçemizin son durumunu aktarmak istiyorum. otuz Kasım günü katır tırnağı dediğimiz Serapias Vomeracea fidelerimizi almış ve dikmiştik. Kullandığımız fidelerden görüntüler. iki Aralık'ta meyve fidelerinin diplerini çapaladık. dokuz Aralık'ta erik ağacı sürpriz bir şekilde çiçek açtı. on iki Aralık'ta fidelerin görüntüsü bu şekilde. yirmi Aralık'ta bahçedeki ağaçlara kendi yaptığımız kalsiyum polisülfit uyguladık. yirmi yedi Aralık'ta salep fideleri bu duruma geldi. yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir'de de bordo bulamacı uygulaması yaptık. yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir'de salep fideleri bu duruma geldi. Gördüğünüz gibi bayağı otlandılar. Bize söylenen otların yolunmaması ve sadece uzayanların kesilmesi. Ama ben bir iki metrekarelik yerde otları yolup yolunmayan yerle ikisi arasındaki farkı görmek istiyorum. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir salep köklerini inceledik. Durum bu şekilde. Arkadaşlar bir ay sonra ağaçlara tekrar kalsiyum polisülfit uygulayacağız. Daha sonra ilaçlama yapmayı düşünmüyorum. Sadece zeytin ağaçlarında eğer böcek görürsem onlara tekrar kalsiyum polisülfit uygulayabilirim. Havalar çok kurak gidiyor. Bunun için derneği aradım ve e, salepleri sulamak gerekiyor mu onu sordum. E, ara ara e, su vermekte fayda var dediler. Sulamaya başladık. Aşırı olmamak kaydıyla. Bir ay sonra gelişmelerden tekrar haberdar etmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.